Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Beni izlediğiniz ve zaman ayırdığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere daha önce paylaşmıştım ama bir de sözlü olarak ifade edeyim istedim. Bin kitapta benim 2017 yılında açtığım bir hesabım vardı. O hesabı birkaç gün önce tekrardan aktif hale getirdim. Orada hem okuduğum kitapları oraya, bir defterim var. Daha önce bahsetmişimdir. O defterimde okuduğum kitapları not alıyordum o deftere. O defterde yer alan kitapları isimlerini 1000 kitap uygulamasındaki bölünme kendi ismimle Ekrem Keyfli olarak açmıştım. O şekilde devam ediyor. Oraya hem işliyorum. Böylece hani defteri kaybetme durumu olur, bir aksilik olursa oradan elimin altında ulaşabileceğim bir listem oluşmuş oluyor bu şekilde. Yine okuduğum kitaplardan anlık olarak o anda okuduğum kitaplardan alıntılar paylaşmaya başladım. Yine yazdığım söz ve şiirlerden, hikayelerden, deneme türünde yazdığım metinlerden zaman zaman oraya eklemeler yapmayı planlıyorum. Eğer o uygulamayı takip ediyorsanız, beni de takip ederseniz sevinirim. Hani bu benim tabii ki amacım edebiyata dair bildiğim şeyleri paylaşmak. Bu beni mutlu ediyor. Hem kendimi geliştiriyorum. Çünkü şunu fark ettim. Son birkaç aydır böyle kitap tanıtımları da yapınca hani okuduğum kitaplar daha çok aklımda kalıyor. Bir önümüzdeki günlerde yine bu kitapların unutulması, aklımda kalması ile ilgili bir video da çekmeyi planlıyorum. Hani şimdi listeye bakıyorum. Evet okumuşum. Çünkü okumadığım hiçbir kitabı yazmadım listeme ama inanın kitabı ne yazarını hatırlıyorum. Öyle kitaplar oluyor ki ne kitabın içeriğini hatırlıyorum. Bu şekilde tanıtım yaptığım zaman neticede hem bir de alıntılar da yapınca kitaba biraz daha fazla odaklanmış oluyorum. Çünkü alıntı yapmak da o da bir odaklanmayı, konsantrasyonu gerektiriyor. Hani hangi metni paylaşacaksınız, ne kadarını paylaşacaksınız, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bir de kitap bittikten sonra kitap hakkında diğer hani bu konuda tanıtım yapan insanların videolarını takip ediyorum. Yine Wikipedia'dan yararlanıyorum. Dolayısıyla bir kitap üzerine biraz da çalışmış oluyorum. Öyle olunca da kitap daha çok aklımda kalıyor. Bundan keyif de aldım. Hani bir böyle bir onun da ayrı bir tadı var. Öyle olunca 1000 kitaba tekrar döneyim dedim. Hani buradan yine devam edeceğim ama 1000 kitapta da orada da farklı bir şekilde edebiyat alanının içinde olacağım. Eğer takip ederseniz sevinirim. Etmezseniz de <laughs> canınız sağ olsun. Hani biz burada neticede kitaplar üzerine, edebiyat üzerine, işte malumunuz şiir üzerine, söz üzerine. Hani ben kendi çapımda bir şeyler yapıyorum. Bu benim artık tutkum dedim daha önce. Hani tutku bundan artık hani bakıyorum. Biraz uzak kalsam kitapları özlüyorum, okumayı özlüyorum. Oradaki yani konu olur, ifade tarzı olur. Birçok şey benim ilgimi çekiyor. Onlara yoğunlaşmak istiyorum. Uzak kaldığım zaman kendimi kötü hissediyorum. Bu artık bir benim meşguliyetim. Hani buna yapabilecek bir şey yok. Bu böyle bilmiyorum ne kadar gider ama şimdilik gidiyor. Ben de buradan bu şekilde ilerlemesinden keyif alıyorum. Bugün bunları paylaşmak istedim. Yeni bir videoda, yeni bir kitapta, yeni bir şairde, yazarda görüşmek üzere. Kitapla kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.